Selam hocam. Güneş ışığı neden mutlu ediyor?
Ay severim ben seni. Canımın içi, Allah neşeni sonsuza kadar devam ettirsin. Allah seni cennetle şereflendirsin. Seni sağlık sıhhat içinde yaşatsın. Cennette de Allah inşallah kardeş etsin. Ne güzel böyle içinin neşeyle dolu olması. Aleyküm selam, selamını alayım yine. Evet, dinliyorum. Bir daha söyleyeyim.
Selam hocam. Güneş ışığı neden mutlu ediyor?
Canımın içi, güneş zaten bir nimet olarak Kur'an'da geçiyor. Allah çok övüyor güneşi. Hakikaten çok tatlı bir nimet. Işığı çok güzel. Yani onu yaptığı aydınlatma hiçbir şey yapamıyor. Bütün bitkiler onu seviyor. Böcekler, hayvanlar, herkes. Her şeye hayat veriyor. Allah onu vesile ediyor. Aleykümselam. Renk ondan çıkıyor. Güneş de çıkıyor. Rengi o sağlıyor. Biçimi, görüntüyü de o sağlıyor. Vesile ediyor Allah. Vitamin kaynağı, sağlık kaynağı, canlılık kaynağı Allah vesile etmesi bitmiyor yani maşallah. Tabii ki sevinç duyacaksın. Allah sevincini imanlılıkla pekiştirsin. Seni çok uzun ömürlü yapsın.
İnşallah.